Rus paralı asker grubu Wagner lideri Prigojin öldürüldü mü yoksa bir kazaya mı kurban gitti? 23 Haziran'da Prigojin bir isyana kalkıştı ve başarısız oldu. Ve bu olayın üzerinden 2 ay geçmesinin ardından yaşanan olayda Prigojin'in ölümünün kaza mı yoksa suikast mı olduğu tartışılmaya başlandı. Rus lider Vladimir Putin'in yıllar önce verdiği röportajdaki sözleri ise Yevgeniy Prigojin'in uçağının yere çakılmasının ardından tekrar gündeme geldi.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Prigojin'in özel uçağıyla yolculuk yaptığı sırada pahalı içki kasasına gizlenen bomba ile uçak düşürüldü. Putin'in şimdiye dek karşısında duran, isyan bayrağı açan birçok düşmanı ya gizemli bir şekilde öldü ya da ölümün kıyısından döndü. Alexei Navalny zehirlendi, hapse atıldı. Sergei Skripal sinir gazıyla zehirlendi. Vladimir Kara-Murza ölümcül kimyasallara maruz kaldı. Alexander Litvinenko zehirlenerek öldürüldü. Bu olayda şüpheli yine Rus devlet lideri Putin'di. Kremlin'den yapılan açıklamalarda bizim ilgimiz yok dendi. Ancak kamuoyunun kafasındaki soru işaretleri gidermeye yetmedi. Çünkü Prigojin de Putin'e ihanet etmişti. 10 kişinin bulunduğu uçaktan tek bir kişi bile sağ kurtulmadı. Uçağın düşme anı cep telefonu kameralarıyla kaydedildi. Yaşanan olayla ilgili sessizliğini bozan Rusya Devlet Başkanı Putin, Prigojin için taziye mesajı yayımladı. Prigojin kaderi karmaşık ama yetenekli bir adamdı. Hayatında ciddi hataları vardı sözlerini kullandı. Dünya Rus paralı asker grubu Wagner lideri Yevgeni Prigojin'in akıbetiyle ilgili soruya cevap arıyor.